Zaten ya. Üf, siz kimsiz ya?
Lan. Kim sıktı lan bana? Oo!
Allah Allah.
Buradan geliyor.
Ben dur.
Ee, ben U C almaya gitmeye çalışacağım ama...
Yetişemezsin, boş ver. Adam var zaten.
Ha.
Aa, Yılmaz öldü. Hayır.
Ya Yılmaz. Yıldırdılar onu.
Yılmaz.
Yılmış demek.
Hani yılmayacaktın?
Aga.
Gel küçük köpek kapımızdan dışarı çıkalım. Hayır, kıp, küçük köpek kapım.
Abi,
Aa.
abi bu adamlar
Al.
Ay
yaşamış ya.
Teşekkür ederim. Oo. Neden ben hiçbir zaman mini bulamıyorum bugün?
Gerçekten.
ne bileyim.
Asla yok.
Ben bilmem. Ben çalışıyorum.
Jill bana Jill.
Doğru söyleyin. Oyunun başında sizin elinizde miniyle mi doğuyorsunuz?
Ya abi.
<laughs> Yok.
Kim söyledi?
Bütün sırrı bozdun ya.
Kim söyledi?
Dişimin arkasında bir şey var, ne ya?
Damar. Sinir.
Yok bayağı dişimin çıkıntısı gibi olmuş.
Damak.
Çok garip.
Diş eti.
Plak.
Hayır onun dişimde dişimde.
Diş minesi.
Vah!
<laughs>
Ateşlisiniz. Aman efendim.
Aa.
Ateşlisiniz.
Böyle yaptığımda da ateşli miyim? Ee, şey yaptığımda.
Ne?
Ee, bu.
<laughs>
Çok. Üçe bir kaldık.
Güzel bir tepeye çıkalım. Aa dur, çok mantıklı.
Bir.
Çok stonks.
Hmm.
Aa.
Ha.
Parmesan peyniri mi? Final fight. İyi misiniz?
Ee, Ecem'e gidelim.
İyiyim. İyiyim. Karşıya geçiyorum ve yoluma bakıyorum. Onlar beni görmedi. Oh.
<laughs> Geri zekalı.
Ya, alan götüme değdiği an gidiyorum.
Evet.
<laughs>
O zaman retail'i de kaldırsam.
Ses yaparak. Aa, oha ya.
Oha! Oha abi.
Çüş ya.
Bye bye. Çıklar ya.
Bye bitches.
Oha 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 oha!
Oha çüş. Oha. Ya upgrade yapıyor.
Bari. Evet, Allah'a emanet. Medkit basmaca. Aa, miniler gidiyor. Salak. Sen kazandın bunu.
Ne bileyim.
Bu senin sayende.
Aa. Ah, Esma az önce snipe attığın adam oyundan <laughs> çıktı. Çok üzüldüm.
Evet, gördün mü onu?
<laughs>
<laughs>
Bırakıp gideyim mi lan seni? Aa, sniper.
Lan hayır sniper. <laughs> Ya tamam.
Ya Allah kahretsin.
Ya.
<laughs>
Yedik işte. Ya benim kapalı.
Ana yol kapalı.
<laughs> İndi. Diğerine bir.
Tamam.
Vallahi
Olamaz, geçemiyorum.
Kuş dur aşağı uçtum.
Ay.
Aa, düşüyorum.
Ah!
Aa, sandalyem.
<laughs>
Ne?
Aa!
Ne? <laughs>
Ne oldu lan?
Aldım, taşıyorum.
Okey. Gelmişiz zaten. Bu kadar yakın olduğunu bilmiyordum.
Aynen.
Hatta beni de taşıyabilirsiniz eğer yetişemez.
Sen gelirsin ya. Ama
Gelirim.
Bence de gelirsin.
gibi alırız yani. Hop.
Gelirim ya.
Ay dur lan.
Yallah!
Kapı açtı. Ha. Aa.
Nice try.
Of ya.
Yine mi gitti? Nereye gitti?
Aa, uçtu. Gitti. Uzağa gitti sanırım.
Arkadan.
Aa, duyuyorum burada.
Arkada gördüm.
Keşke vurabilseydim.
Aa, yapı yapmıyor. Yapım yokmuş. <laughs>
Karanlıktan asla görmemiş. Ne kadar güzel değil mi?
Evet.
Ben adamı bir süre görmedim.
Ben de.
Şimdi Işıl'ı bekleyeceğiz.
Ben belamı aramaya geldim buraya.
<laughs> Ya.
Esma ne olur üç bomba bölsen Esma amma ne olur ya üç bomba.
Zaten sadece üç tane bombam var ama.
Senin amına koyayım.
<laughs>
<laughs>
Satıyor mu?
Aa, bu satmıyormuş. Kim ne satıyordu peki?
Ben geçen el gördüm ama birinin elinde.
Şey kulübede
Ne?
işte bu kadar basit. Ama alan geliyor. Bence alan oldu o.
Oo, ne güzel uçtu.
Oha! Oha! O oradan mı uçtu?
Ta nereye gitti lan?
Evet.
Adam var şurada.
Bir de zaman şeyde. O zaman oraya gitmeyelim mesela.
Lan.
<laughs>
Aa.
Be.
Çok merak ediyorum.
Evet. Ee, deney bir.
<laughs>
Birinci gün saat yirmi iki sıfır dokuz. İlk deneme.
Çabuk ol vurulmadan.
Oluyormuş.
Ne? Ne? Şuradan uzak duralım. Lama mı lan o? Aa. Ha ha.
Aa, <laughs> oh, ne farklı lamalar.
He.
<laughs> Ben bunu gördüm önce.
<laughs>
Bas bas abi bas bas geçer sudan abi geçer.
<laughs>